Herkese merhaba dostlar. Palewir kanalından selamlar. Ben İsmail.
Ben Emirhan.
Ben Kaan.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi The Forest'tayız. The Forest'ın yanılmıyorsam 4. bölümündeyiz. Öyle. Hadi başlayalım. Mağara olmazsa şey alan bulur. Kanka oradan giysi miysi çıkıyor ya. Bu yerlerinden.
Mağara mı?
Tamam.
Yerlerinden.
Geliyor.
Ve buldum herhalde.
Geliyor mağara.
Buldum. Hı hı. Bacak toplandı.
Bacaklar yiyebiliyor biliyor musun? Yani aç.
Dur kanka biraz ip alayım da.
İsmail abi bu girdiğimiz mağara sanki.
Haydi bismillah. Evet, hayırlı olsun beyler, mağaramıza girdik.
Ha yok değilmiş.
Yok abi, o değil. De aşağıda bir şey var.
Tamam kanka işte etrafta şeyler var da ben ona bak.
Emo giriyor mu? Emo neredesin lan? Sol burada Emo, burada giriş solda.
Gidiyorum, buldum buldum.
Buldun değil mi girişi? Evet, toparlanayım şu an, ayaklarım ne havadaydı. Yavaş yavaş korku salmaya başladım adrenalin. Adrenalin salgılanıyor.
Kanka
<laughs> Simsiyah bir gecenin koynundayım.
tamam.
Dikkat edin, acayip acayip sesler geliyor. Şuna çekil.
Tamam ben aldım onu.
Tamam bende bez yok.
Kumaş toplandı. Şunun içinde kumaş var.
Tamam.
Şunu toplayın.
Haberin olsun.
Dur bir dakika İsmail abi.
Oğlum hadi gelin ya. Aniden önüme bir şey atacak diye korkuyorum ama. Aniden atlıyor orospu evlatları.
Bez verdiyse kanka burası sıkıntılı bir bölgedir. Alabildiğinizi alın ipin. Olmadı halat falan yaparsınız.
Allah Allah Allah.
Alamıyorsanız fazla. Aynı.
Bu açılmıyor herhalde. Aynen.
Burada para var.
Kanka iyi, kumaş her türlü lazım oluyor ya. Sınır yok abi de. Aha.
Kanka ISO buradan da gidiyor.
Bu ne? Ha yok, tamam. Gelin gelin, buradan gidiyor. Ne diye yapıyorsun ondan?
<clears throat>
Boş harcama, boş harcama, gidiyor, boş harcama.
Elimdeki de var ya İsmail abi.
Tommy'nin onca bir parçası bu da kanka.
Bacak. Ha onlarla
Hadi
Bomba yaptım kanka
işte.
gidelim, 8 bacak.
onları.
Onlarla bomba yapıyor aynen.
Patlayıcı.
Şu kol saatler ne işe yarıyor acaba? Onu bir şey diyeyim hele. Kolaysa onu yapalım. Kolaysa diyorum işte.
Zordu biraz da dur hemen yürü.
Yapak diyorum.
Ama aynen.
İş ki. Yok ha, o kadar zor değil.
Paralar kolay da elektrik bandı lazım.
Elektrik bandı. Para, bozuk para.
Hmm. He aynen devre kartı var bende veririm.
Şu kaset gibi bir şey var, o ne? O büyük ihtimal devre kartı o. Devre kartı bence o.
Bende var.
Devre kartımız vardı bizim.
Dur bekle.
Nerede devre kartı?
Ah. Elimde bak alabilirim. Önümde.
Ne tarafta, ne tarafta kanka ya?
Kanka hemen sağ tarafta eşkinin yanında
Lan mal mısın?
He içkilerin
Şey
halatın altında.
neyim yanında bak.
dedi ne tarafta? Envanterde ne var ne tarafta?
Patlayıcı.
Ney, bomba mı?
Heh tamam.
Ay,
Yaptım.
Başka neyi koyuyor? Saat, patlayıcı.
Arkada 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 geldi orospu evladı. Çık çık geri çık geri çık geri çık geri çık.
ay 8 bacağı da yaktım ha.
Patlayıcı deneyin bakayım.
Emirhan abi çık, bir tane molotov sallayacağım.
Sallama sallama. Ölmedi ölmedi.
Öyle mi abi?
Yedi yarra tek attım ama.
Uy.
Öldü öldü. Anan avradım ölmemiş.
İkimize bir tek attık ha.
Oy, tek attı tek. Tek attı.
Ben seni kaldırabilir miyim?
Sonra herhalde de.
Öyle bir bok göremiyorum ki.
Kan gel çık biraz.
Son molotofum ha.
Çekil bakayım.
Var mı?
Kanka beni kaldırın ki öleceğim kanka.
Geldi kan.
Seni dur şunu bir de öldürek.
Çekil kan. Ama geçebilsek kaldıracak da kanka geçemiyor ki. Daha burada orospu evladı ölmüyor.
İsmail abi oyalarsa kaldırırım.
Herhalde katana falan var burada.
Ya o kalsana ya.
Ananı satayım. Vuramıyorum ki. Tutuyorum tutuyorum.
Öldürdüm kan. Öldürdüm öldürdüm. Hemen öldür hemen öldür.
He.
Hemen neredesin lan?
Tamam kalk.
Lan şeyi kestim yanlışlıkla ya. Tuttun mu Emo'yu? Ha, tamam. Şey zırhını alın ha, şu iplerin zırhını alın.
Harbi kanka.
Üf yordu ki ya. Var ya zırh olmayınca çok sıkıntıymış ha usta bunlar. Öyle fark ettim ben.
Canım çok az.
Tek attı lan yemin ediyorum. Arkadaşlar bu
Aşağı iniş.
O zaman buraya çok şey lazım.
videolarda çok işimize yarıyor ya. Her şeyde kumaş kullanılıyor.
Molotov falan var ya. Kumaş onun için başka ne lazım olacak? Yok yani kanka.
Başka neyim lazım olacak?
Mağara girişinde veriyor ya onu.
Ben şurada bir şey birleştiriyorum ama öyle şey kullanıyorum kanka.
Şurada bir iniş yeri var ha.
Burada aşağı aynen şey bir tane loot da etrafı.
Bilmiyorum artık. Onu hiç duymadım. Neden duydum ilk defa.
Aynen. O zaman hemen bir tane molotof şart.
Aldım o işi.
İçki var şunun şey altında.
Ne yapak? Aşağı mı inek yoksa?
Dur.
Kanka tekrar gidiyor bura. Gene var 8 bacak.
Hani?
8 bacak var gene. Aa fener buldum, fener buldum. Fener dinamit. Bakayım fenere.
Aldım ben de feneri.
Evet kanka. Önemli olan mağara buymuş demek ki.
Var kanka, pil %100.
Bunun şeyi gitmiyor diye biliyorum herhalde.
Kanka neyle neyi birleştirek?
Var mı acaba bunun şeyi?
Silahla feneri birleştirebiliyordun herhalde.
Var, pili var.
Bunlar ne la?
Ha, pardon, sadece okla birleştirebiliyorum.
Şuraya bir de zıplayarak İsmail abi, şuranın arkasında bir şey var.
Işıklı craft yapılmış ya. Kanka testere mestere diyor. Tabanca mabanca diyor.
Bir şey yok kanka, aşağı inek.
Modern yayı varmış. Onu bir alsak lan.
O su patlatacak mı bile?
Bu ne lan?
İbneler bizi trollemiş. Bizi trollemiş ibneler. Yok kanka patlatacak olsan şey var. Dinamit simgesi çıkıyor. Işık nerede ya?
Ateş daha çok aydınlatıyor herhalde.
Fenerim var da.
Hmm.
Ateş daha iyi İsmail abi. Işık çok şey gösteriyor ya.
Işık daha iyi sanki değil mi? Hmm.
Paran yandı hemen.
Daha dur bakayım şey alacağım. Çakmak nerede?
Kanka fener daha ileri gösteriyor ya.
Oğlum gitmiyor mu lan bu?
Su mu var?
Bunlar ne
Girek bakayım hadi.
Bura ne?
la?
Aha!
Ya al işte su ya.
Al al al, sırtından al sırtından al.
Oha! Su tüpü. Tüpü bulduk, tüpü bulduk, tüpü bulduk.
Bende var, bende tüp var.
Bende de var.
Tüpü bulduk. Alamıyor sırtından. Da ben bir şey aldım herhalde. Sol üst. Sol üst.
Nasıl yok bunları?
Giyiyorum tüpü. Bak şimdi Emirhan abi giydin ya.
Hadi giyiyor hadi çok şükür.
Bir de tüpe basıyorum bir kere.
He.
Şimdi
Benimki de dolu.
Belki dolu mu değil mi bilmiyorum. Bakayım.
benimki dolu, benimki dolu, tamam tüp
Dolu kanka.
Dolu herhalde.
doluymuş.
Şurada bir giriş var ha.
Bekle, nereden gidiyor?
Neredesin kanka?
Yok gözükmüyor ha, neyse.
Nereden gidecek? Heh gördüm.
Aynen kanka, bir de videoda.
İyi lan iyi. İyi lan hemen çok şükür bulduk lan.
Ben katana.
Kanka bana biraz öyle geliyor ki bu en değerli mağara, bence bunun sonunda güzel bir şey çıkacak gibi geliyor benim.
Bence bunu bulduk ya. Buradan geri çıkacak sonra.
He aynen.
Bilmem artık.
Hani nerede?
Dışarı çıkabiliyorsunuz ha.
Ha.
Işık gidiyor ama.
Yok kanka, ışık daha çok vuruyor.
Al al.
Işık. Yok.
Ne oldu o iş? Aa buldum.
Bunlar ne lan?
Diğerle o bebek bebek bebek.
Aldım birini. Burada tüp var kanka, bir tane daha tüp alın.
Bebek suyun içinde kaldı.
Al al tüpleri al tüpleri al.
Almışsındır büyük ihtimalle.
Hani?
Topla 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 topla.
Oy enerji drink, enerji drink, enerji drink. Soda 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 topla.
Yenilenir ha.
Ateş yağı mı devam edelim şeye?
Ana. Dur dur dur.
Donuyor ha bu arada.
Hemen hemen dur.
Ya kanka yemek de bir tane. Hemen hemen hemen. Var kanka bir yere artık.
Donuyor he, yakın kanka. Acilen yapmamız lazım. İşaret fişekleri. 10 tane var zaten.
Bak çantanın arkasında var.
Kanka şeyler nerede? Ha
O 4-5
Kanka
solunum sistemi.
tane de şeyim var. Envanterim iyice doldu ha.
Ha.
Çantanın arkasında var.
bacak koydum yiyecek değil.
Hani lan?
Nasıl?
Nasıl çıkaracağız?
Sorunum ışık hadi kanka, sorunum ışık. 4.
Katına zor.
bölümden fethettik maşallah.
Bir tane daha tüp.
Çıktık.
Ne?
Aha! Aha daranza.
Neyle çıkayır?
Kanka bura opluğa çıkan yer herhalde büyük ihtimal bura.
Oba.
O ne?
Karşıya bak, sola sola bak sola. Opluğa çıkıyor herhalde bura. Buraya bir şeyler koyuyordum,
Yakayım mı?
Boşa mı gel?
kapı açılıyor. De ben donuyorum gene.
Ananı satayım. Bale.
Ben taş koyuyorum, taş koyuyorum, taş açtım.
Dur hemen yakıyorum.
Yakıyor mu yakayım mı?
Ateş yak, ateş, ateş yak, ateş donuyorum.
Ne?
Esnaf bu da.
Yerin altına yaktım ama.
Bir enerjisini fullleyin.
Benzin falan var.
Haç. Bu ne? Fotoğraf buldum. Şey, haç işareti var.
Elektrikli testere de buluyoruz da yap.
Benzinleri alın. Elektrik testere büyük ihtimal. Fotoğraf yine bir.
Bu ne o ne?
8, aha! Paslı balta. Paslı baltayı buldum. Paslı balta. Burada.
Kanka burada bez var. Onları alın.
Balta, yeni balta. Burada. Gelin buraya yanıma.
Ben nerede ya?
Yanıma gelin yanıma.
Hani kanka?
Paslı baltayı buldum. Oğlum daha bezi siktir et. Onun arkasında çadırın sol. İçki var şurada. Gel aha şurada solda.
Yo.
Aldınız mı? Lan şurada oğlum.
Bir tane alabiliyorsak bizde yok. Bir tane alabiliyorsak. Yani
Ben aldım bak.
Aynen kanka öyle şey olmaz da.
dur hele. Yok alamıyor hani.
Oo oğlum öyle iş mi olur ya?
Dinamitler var sadece, onları alabiliyor. Ha tamam gelmiş.
Nerede kanka? Nerede?
Tamam bak tam
Tamam
Ya, aynen gelmiş.
şurada buldum abi.
Emirhan abi envanter aç gelmiş.
Envanterinizi açın bir tane. I'ya basın.
Gelmiş kanka bak elimde.
Envanter var ha iyice dol.
Uçak baltasının yanında.
Dur. Ben bir çıkayım hele.
Bizim ev lan, bizim ev lan.
Ve ben
Bizim ev.
kanka ben de açıklama.
Evet kanka bu mağaranın şeyi pasta baltaymış. İyi. İyi bulduk. Suyu yaktım. Ateşi yaktım.
Öleceğim ya.
Şunu da çıkartak.
Mis.
Güzel. Kitap.